Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Herkesi selamlıyorum. Bugün köyde ne işler yapıyoruz? Bugün köyde işler bayağı yoğun. Yine her zamanki gibi. İnekleri dışarı salacağız Hasan'la beraber. Atlarını temizleyeceğiz. Sonra yeni kurbanlıkları artık bayıra salıyoruz. Onları çıkaracağız. İyi seyirler diliyorum. Haydi kızlar, çıkın bakalım. O kömüş hanımefendiler. Ben de şurada mı salayım bari? Kapıyı açayım da. Aynen. Evet kızlar, çıkaralım sizleri bakalım. Çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Bu tarafa döneceksin. Ters dönüyorsun şekerim. Ayıp oluyor ama. Çık. Hış. Ayşecik benim güzel kızım bu. Fındık. Haydi. Çıkın kızlar. Dışarı yapın yani tuvaletinizi. Bize zorluk çıkarmayın lütfen buraya yapıp da. Haydi. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Haydi çık Ayşecik. Bayırda otla biraz. Haydi. Haydi kızlar. Ben kovmadım, kendileri çıkmış. Şuradan bir sopa alalım elimize. Rüzgar yine çok. Gel.
Gel kız, nereye gidiyor? Yavaş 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 yavaş. Evet, yeni kurbanlıkları çıkaralım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah, gelin bakalım. Bu arada afılları yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hay maşallah be. Yeni afıllarımız bunlar arkadaşlar. Yani tek taraflı yaptık. Şöyle upuzun gidiyor. Bunları sonra da sökeceğiz arkadaşlar burayı. Bu şekilde açık besi tarzında yapacağız. Bu kurbanlıkları bakalım bu yıl Allah nasip ederse sonra da seneye de beton atıp büyükbaş çadırına çevireceğiz. Şimdilik böyle. Bence gayet güzel ve iyi oldu. Camları açmışlar ama acaba kapatsak mı ki ya? Ne yapsak? Tek tarafın camlarını kapatalım en iyisi. Tek taraf cam açık kalsın. Gündüz ısınsın burası, o yüzden akşam kapatırız. Haydi. Senin sürü bayağı kalabalık oldu abi. 70 baş. Hey! Haydi. Sen onları götür, ben de yukarıdakileri indireyim. Bunun baksanıza ırkı farklı böyle desenli. Çok hoşuna gitmiş babamın. Damızlık yapacakmış bunu. Biraz bize göre değil, küçük ama olsun. Kız! Geri gitme. Haydi. Hış. Şu beyaz var ya, beyaz. Çok fena arkadaşlar. Hış. Hadi. Gelmem bu yana, aşağı ineceksiniz. Hış. Barak, sığıra gitsene sen yavrum. Sığırı güt. Gel gel.
Geliyor mu sana da? Aslında onu şeye bağlayacağım. Dama bağlasak onu iyi olur. Hay! Oğlum, ne haber? Gelecek misin sığıra? Bre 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 bre. Uş! Tamam, sen önünden git, ben kovarım arkaya. Bana ait. Hış! Arkadaşlar bakın, sizlere bir şey göstereceğim. Burada biz Songül'le, yani ablamgille, bütün kardeşlerle buraya bir ağaç ev yaptık ama tamamen yıkılmış tabii. Şöyle merdiveni bile vardı. Biz koyunu şu aşağıda yatırırdık. Şöyle meşelerde aşağı tarafta. Buradan da gözetlerdik. Buraya çıkıp burada otururduk. Yemeğimizi burada yerdik. İşte bazen uyurduk ağaç evde. Altın tahtalarla çaktık. Sonra kenarlarını çuvallarla falan çakmıştık. Şöyle merdiveni dahi vardı. Çok güzel bir çocukluktu tabii o zamanlar. Ama kaç yıl oldu, darmadağın olmuş maalesef. Sadece anısı kaldı. Haydi kızlar gidin. Haydi kızlar. Yürüyüverin bakalım. Aa, ayıp ediyorsunuz ama, ayıp. Hadi. Sonunda aşağı indirebildik ama gerçekten çok zorlandık. İnmiyorlar. Vallahi şu yeni gelen kızlar daha cesur yani. Hemen indiler bakın, ön öne geçtiler bile. Bu bizim kendi damızlık koyduğumuz kızlar uyuşuk. Vallahi uyuşuk. Haydi. İniver. Allah Allah. Vallahi çizmelerim çamur oldu, battı. Çekemiyorum kendimi. Hay. Yola da kullar şimdi te yukarı kadar çıkar bunlar. Hadi. Dereye bakın. Biraz çoğalmış dere. Neden çoğalmış? Çünkü dün bayağı bir yağmur yağdı. Köroğlu'na ve Kartalkaya'ya kar yağmış. Onların suları geliyor, erimiş. Onların suları geliyor. Yoksa çok azdı yani su. Vallahi bayağı bir su çoğalmış. İyi iyi. Şunları önünden gideyim de ben bir çevireyim. Evet arkadaşlar, inekleri dereye indirdik. Hemen göstereyim sizlere.
Bakın bakın bakın. Hoppa. Şimdi bakın size bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle bir alet aldım ben. Bunlar normalde arabalara takılıp şöyle şuraya da telefon sabitleniyor. Böyle arabada duruyordu. Benim gözüme çarptı. Acaba bunu bir yere sabitlesem hani denesem olur mu diye bir sipariş verdim. Şimdi sabah denedim, gayet başarılı. Bakalım videoda iyi olacak mı? Videoyu bununla çektim hep bugün sabahtan. İnekleri kovarken falan. İnşallah iyi olmuştur. Yani benim için çok çok iyi bir şey oldu. Çünkü elimde bir taraftan tutup bir taraftan iş yapamıyordum. Çok zorluyordu beni açıkçası. İnşallah güzel olmuştur diyorum. Şimdi biz eve çıkıyoruz arkadaşlar. İnekler oradaki dağlara çıkıp buralarda yayılacaklar. Çok fazla da rüzgar var. Şimdi eve gidiyorum arkadaşlar ben. Çizmelerimin altı full çamur oldu. Çamur olunca çekemiyorum. İçinde de şeyler var böyle ne çorabı deniyor onu, işte çizmenin içine giyiyorsun, sıcak tutuyor. Bir yandan çok iyi bir şey ama diğer taraftan da terletiyor ayağını, yoruyor yani. Bu da arkada kalmış bak, görüyor musunuz alacayı? Şimdi eve çıkalım bakalım Hasan'la. Tabii bir de yukarı çıkacağız. Göstereyim sizlere. Arkadaşlar ta yukarı çıkacağız buradan bayırda. Vallahi bayağı bir zor olacak ama inekler burada. Bakalım biz köye çıkana kadar inekler karşı bayırlara çıkacaklar mı? Köyde görüşürüz. Evet, evin önüne geldik ama öldük Hasan. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs> Hiçbir şey görünmedi mi? Hele şuraya bir oturayım. Oh çocuğum. Evet, inekler çıkmış bile yukarı vallahi biz köye gelene kadar hemen göstereyim. Bakın inekler çıkıyor. Şimdi şu tepelere çıkacaklar. Böyle şunlara çıkacaklar. Şöyle gidecekler. Şimdi Hasan'la biz şey yapacağız. Damları körüyeceğiz. Atlarını temizleyeceğiz. İşte. <laughs> Hasan kürüsün. Ben atacağım. Ne yapıyorsun kız?
Kamerayı nereye oldu?
Ne ya? Makinenin üstünde. <laughs> Hasan sen şundan çekseydin yani. O da iyi olurdu.
Olmaz.
Tamam hadi hadi çekil gari yeter. Şimdi kıracak.
Bunlar niye içeride arkadaşlar, onları da söyleyeyim. Bu kırmızı olan geçen yıl ikiz doğum yaptı. O yüzden biraz zayıfladı. Şimdi bu soğukta da çıkarmayayım diye bunu içeride bakıyoruz. Bu da doğum yapacak. En kısa zamanda bakalım ne zaman yapacak. Daha belli değil de işte yakın diye bunu da içeride tutuyoruz. Bunlar içerideler. Kırdın mı? Ne çabuk. Ot da güzelmiş ha, çayır otu. Hadi işler bitti Hasan emmi, gidelim. Şimdi sıra geldi eve geçmeden şu kazana bir odun vuralım. Odunlar da büyük ha. Kışın bu çok işe yarıyor. Çok çok iyi bir şey. Evde aynı sıcak suyla kaloriferler ısınıyor. Bu evin altında burası. Evin altından şöyle boru sistemiyle evdeki kaloriferlere su gidiyor. Eve aynı şekilde doğalgaz gibi kalorifer döşeniyor. Yani sadece doğalgaz değil de kaloriferle, odunla ısınan bir sistem. Köylüler için çok çok iyi bir sistem bence. Biz bunu yapalı 3-4 yıl oldu arkadaşlar. Şöyle iki tane de deposu var. Sıcak su var. Buradan işte böyle borularla gidiyor. Ama bunlar biraz pahalı sistem. Şu bizim mesela düğmesi bozulmuş. Az önce kapatamadım. Yani bunu nereden baksanız sadece şu sistem 1-1,5 milyar. Pahalı bir sistem. Kazanlarda 4,5-5'ten başlıyor. Şu kadarcık şey yani. İşte yani biraz pahalı sistem ama bence değer mi? Değer. Çok iyi bir şey. Tavsiye ederim. Bakalım inekler nereye gitmiş. İneklere bakalım, sonra eve geçelim arkadaşlar. Evet, damların işi bitti. Sığırımı say maşallah güzel bir şekilde dağılmış. Güzel de yayılıyorlar. Keyifleri yerinde.
Şimdi arkadaşlar dışarıda işlerimiz bitti malum. Ben eve geldim. Evde de yarın biz ekmek yapacağız. Ekmeğe patates katıyoruz. Bu patates çok lezzetli yapıyor. Zaten yarın da ekmek videosu çekerim inşallah. İlk önce patateslerimizi getirdim ben. Onları yıkayacağım güzelce. Onları tencereye vurup sobada pişecek. Yarına hazır olsun diye bir gün önceden pişiriyoruz çünkü patatesi. Sonra koyunumuzu kestik. Biz ondan biraz et ısladık. Onları da haşlama et olarak pişireceğiz. Yani yine mutfağa girdim. Hadi günlük vlog devam etsin o zaman. Vallahi baksanıza ne kadar çamurlu patatesler. Ama şimdi burası çok derin olduğu için yıkaması çok çok da zor. Tamam, şimdi güzelce ovalaya ovalaya ılık suda yıkıyoruz. Bizim burası sütlük oluyor. Yani burada annem hep süt ürünlerini yapıyor. Mutfaktan ayrı bir bölme. Mutfaktan hemen giriş yapılıyor. Burada buz gibi oluyor. Aslında burada da bizim kalorifer var ama buranın kaloriferini yakmıyoruz. Yoksa sütler falan ekşir yani. Tereyağını falan burada yapıyor anne. Güzelce yıkayalım. Patatesler biraz büyük ama olsun. Daha küçükler daha iyi oluyor aslında ekmek patatesi olarak da. Şu şekilde olması lazım. Ben biraz büyük patateslerden getirmişim. Bakın bu da kırmızı patates. Görüyorsunuz. Biraz şurası galiba topraktayken güneş görmüş. O yüzden yeşil olmuş ama hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece kabuğunda olur bu. Böyle kırmızı bir patates ama içi böyle beyaz, sarımsı bir şey. Şimdi etlerimiz de bunlar. Şöyle babam doğramış bunları. Biraz böyle büyük büyük doğruyoruz. Kabağı, kemik böyle karışık bir şekilde. Koyun da gerçekten yağlı bir koyunmuş. Eti çok güzelmiş. İğne de hiç vurmadık biz zaten. O yüzden lezzetli bir ete benziyor. Şimdi bunları bir gün önceden ıslıyoruz biz, tamamen kanı çıksın diye etimizi ısladık. Kanı bayağı bir çıkmış. Şimdi tekrar yıkayıp soğuk suyla tencereye koyacağım. Tamamdır, etler yıkandı, patatesler de yıkandı. Patatesler biraz sihirli olduğu için böyle topraklı değil arkadaşlar. Onlar gözüküyor. Temiz bir şekilde patateslerimiz yıkandı. Şöyle etlerimiz de hazır. Akşama pişirelim bunları.
Sıra geldi incir uyutmasına arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim tatlılardan bir tanesidir.
Normal kuru incir de çok fazla tüketirim ben. Ama bu tatlısı daha bir güzel oluyor. Sütle yapılıyor bilirsiniz ki. Bilmeyenler için de şimdi göstereceğim. Çok lezzetli bir şey oluyor. Bu incirleri bana Sevgi ablam göndermiş. Ona çok çok teşekkür ederim ve mükemmel insan. Güler yüzlülüğü olsun, böyle samimiyeti olsun. Instagram'da doğal ürünler satıyor. Instagram'da da sayfasını birkaç kere paylaştım. Aşağıya da linkini koyarım. Çok güzel şeyler satıyor arkadaşlar. Hepsi, yani her şey doğal. Çok lezzetli oluyor. Ben de incirlerinden istedim. Bana da göndermiş. Çok teşekkür ederim. Çok da lezzetli. Ben incir delisi olduğum için en çok sevdiğim şey oldu yani. Beni çok mutlu etti. Şimdi ben bu incirleri ısladım arkadaşlar biraz ılık suyla. Sonra 15-20 dakika bekledi. İncirler yumuşadı. Şimdi bunu da çırpacağım. Camda çırparsam her yere sıçrıyor. En iyisi bunda çırpmak. Bunda da sıçrar ama şöyle bir şey kapatacağız bunun üstüne artık. Bezle kapattım. Şimdi incir çok güzel oldu. Çırptım. Bir kaşıkla alalım. Karıştıralım ilk başta. Biraz duralsın. Bunları hep göz kararı koydum ben arkadaşlar. Hep yani. Süt, yoğurt gibi, yoğurttan hatta bir tık daha sıcak olması gerekiyor yoğurt çalarken. Yani ılık oluyor ama şimdi yoğurt çalanlara söyleyeyim. Onlardan bir tık daha sıcak oluyor. Aynı uyuyacak bu. Yoğurt gibi. İsterseniz bir tane şey yapın. İsterseniz ben gibi şimdi kaselere yapın. Şöyle hemen uyumadan bunlara koyuyorum arkadaşlar. Bunlar da daha güzel uyuyor. Hem sert oluyor. O yüzden ben bunları yapıyorum. Normal kaseye de olur tabii ki.
Bunların da kenarları biraz kırılmış. Artık yenisini alma sırası gelmiş. Oo, hep incirleri kaldı buna da. Şöyle ilk baştakilere belki girmemiştir. Şöyle örttüm ben bunun üstünü. Bu şekilde. Sonra üstünü kapatacağız. Üstleri de kapandı. Artık bunlar uyusun. Uyandığında açarız. Evet, sobada et ve patates pişiyor. Evet, incir uyutmalarım oldu arkadaşlar. Etle patates de pişiyor sobanın üstünde. Bunların üstüne isterseniz böyle narla süslüyorlar. Bir de şeyle süslüyorlar. İncirle falan süslüyorlar. Ben bunları dolaba koyayım. Akşam yerken süsleme yaparım. Ama şimdi inekleri toplamaya gideceğiz. Bugün annemle babam yok çünkü. Bunları dolaba kaldırayım ben. Evet, evdeki işler bitti. Bugün tam bir vlog oldu arkadaşlar sizlerle. Şimdi de inekleri toplamaya gidiyoruz Hasan'la beraber. Hasan el salladı kameraya. <laughs> Evet arkadaşlar, derede inekler, dereden inekleri toplamaya gidiyoruz şimdi. Evet, şimdi dereye geldim ben. İnekler karşı yakada ve dere o kadar çoğalmış ki yani 100 metredir gelip gidiyorum, bir türlü geçecek yer bulamadım. Ben çizme giydim ama şu an atlayacak bir yer buldum. İnşallah düşmem. Göstereyim sizlere hemen. Şuradan şuraya atlayabilir miyim sizce? Bilmiyorum. Derede çok coşkulu. İnşallah atlarım. Eğer atlarsam oradan açacağım videoyu. Suya düşmedim. Ama çizmeyle bir bastım suya. Yüzüm su oldu. <laughs> Bayağı da uzun ya. Baksana oradan buraya atlamak bence deli cesaret. Neyse, buradan geçmesi kolay artık. Vallahi tam şuraya atladım. Bakın suda bulanık zaten. Tam şuraya falan atlayabildim. Yani geçecek yer yoktu. Her yer çok fazla su. Artık buradan da yürüye yürüye geçerim. Şuradan geçsek daha iyi. Baksana ne kadar coşkulu, öyle az gibi gözüküyor ama bayağı su var. Vallahi Allah'tan bir yerimizi ıslamadık da yüzüm biraz ıslandı. Buradan nasıl geçeceğiz? Çok tehlikeli işler yapıyorum.
Kapıyla da dayanıyorum yerler. Sonunda. Daha derenin yarısındayım. Oh, çok şükür. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Hadi bakalım. Geçecek yer de yok burası. Ah kızlar ah! Hadi. Şuna bakar mısınız? Şuradan çıktım. Ayak izleri var orada. Tek iyi çıkabildiğim yer, çekebileceğim yer burasıydı. Vallahi savaş verdim. Neyse şimdi ineklerin yanına bir gidelim. Buraları, bu dereleri neden böyle yaptılar? Baraj yapılıyor bizim aşağıya. O yüzden dereleri böyle yükselttiler. Yani bir hayvan düşse nasıl çıkacak? O da zor. Bakın ta oraya kadar dolanması lazım. Orada bir yol vardı ama oradan da dereden geçemedim ben. Allah. Felaket. Rüzgar da çok. Şu ineklerin yanına bir gidelim. Aklına gelen yerlere çıkıyor bunlar. Vallahi. Yol aşağıda. Akezbanla. Yol aşağıda. Sanki yolu biliyorlar. Çıkmışlar yukarı kadar. Şu aşağıda da iki kezban var. Vallahi öyle yoruldum. Felaket ya. Bunlar beni çok zorladı bugün. Ama neden bu kadar zorladı hemen söyleyeyim. Buradaki yerleri mahvetmişler, dereleri. Gerçekten o kadar kötü yapmışlar ki. Nasıl söyleyeyim? Madem dereyi bir şekilde yapın değil mi? Yığınları yığmışlar. Yani dağdan bir hayvan su içmeye inse inecek hiçbir yer yok. Ta ara ara kaç metrede bir ya? 300-500 metrede bir yol gibi bir şey yapmışlar. Onlar da pek işe yaramıyor. Yani gerçekten dağdan bir hayvan su içmeye inse yok yani. İnemez. Çok zor. Neyse. İnekler gidiyor. Kezbanlara yetişeyim ben. Bu aşağıdaki iki kezbanı da çıkarayım hemen. Burada da bir kezban kalmış. Bayağı yorucu bir inek toplamaydı. Ama pes eder miyiz? Etmeyiz. Çünkü işimizi seviyoruz. Siz koca dereden gelin. Çeşmede su için. Hayır hayır, oradan çıkmayacaksın. Hayır. Git kendin bakalım. Kendin git oradan eve. Yaramaz. Aşağı gideceğiz. Heh, aferin sana. Başı çekiyor. Siz de gidin. Evet arkadaşlar, sonunda inekleri toplayabildik. Ve sürüyü önümüze kattık. Bu kadar hayvanımız meraya gidiyor çok şükür. Hepsini topladık sağ salim. Ne haber kız? Şeker.
Her ırktan var. Gel buraya. Kaçak. Haydi. Çıkın bakalım kızlar. İleri marş. Evet, sonunda köye geldik çok şükür. Şöyle inekler çıktı. Hasan aşağıdan ATV ile gitti. Annem yarısını aldı ineklerin, sağılan ineklerin veya buzağılı ineklerin. Düveler kaldı, kurbanlıklar kaldı. Onları da yavaş yavaş çıkarıyorum. Şarjım çok az kaldı. Burada bitirmek zorundayım videoyu. Aslında evde bitirsem daha iyi olurdu. Bugünlük dolu dolu köy hayatını sizlerle paylaştım arkadaşlar. Zor da olsa ben bu işi çok seviyorum. Hayvanlarla olmak beni mutlu ediyor arkadaşlar. O yüzden şükürler olsun her zaman halimize. Ben mutluyum. Böyle köyde yaşamaya ve çalışmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.